فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Onun emrine aykırı davrananlar başlarına ya bir belanın gelmesinden yahut can yakan bir azaba çarptırılmaktan korksunlar. Başlarına diyor bir fitne isabet eder eğer böyle yaparlarsa. O peygamberin istediği bir şeyi, buradaki an emrihi ifadesi iki şekilde anlaşılmış. Allah'ın emrine muhalif davrananlar başlarına bir fitnenin gelmesinden ve kendilerine acıklı bir azabın erişmesinden korksunlar, sakınsınlar. Şöyle de anlaşılmış. An emrihi peygamberle alakalı olduğu için bu ayet aynı zamanda o peygamberin emrine muhalif davrananlar, bir şekilde ondan geri kalanlar, ondan sırt çevirenler, ona zıt durmaya çalışanlar, onun istemediği şekilde bir hareket tarzı ortaya koymaya gayret edenler, ısrarla bunu yapmaya çalışanlar, şundan sakınsınlar ki diyor, sakınacakları şey ne? Başlarına bir fitnenin, bir musibetin, bir azabın gelip çatmasından korksunlar. Yani gelecek demektir bu. Eğer Allah'ın emrine, Resulünün davetine icabet etmiyorsanız, ona muhalif davranıyorsanız, ona sırt çeviriyorsanız, şunu bilin ki başınıza bir bela gelecek. Ama bu bela dünyada farklı şekillerde tecelli edebilir. İşte efendim müfessirlerimiz ya diyor dünyada bir şeyle adeta öyle bir noktaya gelirsiniz ki öldürülecek bir suç bile işleyecek bir noktaya düşebilirsiniz. Bu tür cezalar olabilir. Belki de efendim semavi ve arazi diyelim, yerde gökte bilemediğiniz bir takım musibetler de sizi gelip bulabilir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ayetleri esasen tüm insanlığı, beşeriyeti hem korumak, kollamak hem de onları bir takım maslahatlarıyla buluşturmak içindir. Eğer Allah'ın emrinden, peygamberin emrinden birileri sırt çeviriyorsa onlar sünnetullah dediğimiz kainat yasalarıyla da adeta çarpışıyorlar demektir. Kayaya kafasını vuran insanın bir şekilde kafası yarılır, kendisine zarar vermiş olur. Allah'ın ayetleri, Allah'ın sünnetullahına aykırı davranan kimselerin de bir yerleri çatlar, patlar efendim. Dolayısıyla bu ayet son derece tehdit edici. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir emrin, bir tavsiyenin geldiğini bildiğimiz halde ona karşı ilgisiz durmak, ona karşı cephe almak hele hele büyük bir musibeti üzerimize çekmek anlamına gelir.
Ev yusibehum azabun elim, ya da ahirette diyor Cenab-ı Hak ileride onlara çok acıklı bir azap erişecek demektir. Yani hulasa Allah ve Resulünün taleplerine evet diyerek değil de adeta hayır diyerek karşılık verenlerin dünyada da işleri zordur, ahirette de zordur. Onlar dünyada da başları musibetten, beladan kurtulmayacak. Belki de manevi anlamda belalara çarptırılacaklar. Kalpleri mühürlenecek, Allah muhafaza buyursun. İbadet hayatları artık bir şekilde söndükçe sönecek. Ahlakları ahlak hamideden ahlak-ı rezalete doğru efendim değişecek. Bela sadece maddi olarak insanın bedenine gelmez. İnsanın manevi yediği tokatlar daha büyük tokatlardır. O hassas kalbiniz taşlaşırsa bu ne büyük bir musibettir. Gözünüzün yaşı kurursa ne büyük bir musibettir. Eliniz duaya kalkamayacak olursa ne büyük bir beladır. Allah diyemeyecek hale gelirseniz, Allah ismi şerifini sizin dilinizden söker alırsa, bu ne büyük bir mahrumiyettir, ne büyük bir bedbahtlıktır. Bu itibarla gerçekten çok büyük bir tehdit ayeti bu aynı zamanda. Tehdit ayeti.